İnsanlık kadar eski bir inanış, ilahi dinler tarafından kabul edilmeyen, dışlanan, hor görülen bir yaşam biçimi. Orta Doğu'nun en köklü inanışlarından Yezidilikten bahsediyoruz. Show Haber içeriği pek bilinmeyen, şeytanla bir tutulan Yezidilerin en önemli tapınağına girdi. Dohuk'a 50 kilometre uzaklıktaki Laleş Tapınağı Yezidilerin hacı olmak için ziyaret ettikleri yer. Yani Müslümanlar için Kabe neyse Yezidiler için Laleş o. Çok özel görüntülere geçmeden kameramızı tapınağa giden yola çevirelim.
Laleş Tapınağı'na giden yol üzerinde peşmerge kontrol noktaları oluşturmuş. Saddam döneminden kalma bir karakola yerleşmiş peşmergeler ve de giren çıkanı kontrol ediyorlar. Bize de burada icazetimizi, yani izin belgemizi soracaklar. İleriye devam etmemize izin verecekler.
Kontrol noktasında peşmerge çok dikkatli çünkü Yezidilik Kürt toplumunda çok yaygın. Bu nedenle Laleş'te sıkı korunuyor. Tapınağa giden yolda Yezidiler için kutsal olan güneş figürleri dikkat çekiyor.
Irak toprakları Yezidi inancı için çok kutsal. Çünkü Yezidiliğin en büyük tapınağı Laleş Tapınağı Dohuk'a bir saat uzaklıkta bulunuyor. Her yıl dünyanın dört bir yanından Yezidiler burayı ziyarete geliyor. Biz de Show Haber ekibi olarak Laleş Tapınağı'nı sizin için dolaşacağız.
Tapınakta ilk dikkatimizi çeken tüm cemaatin çıplak ayakla dolaşması. Elinde süpürge tapınak girişini süpüren Yezidi aslında bir şey. Fakat onların inanışında kim olursa olsun tapınağa hizmet etmek zorunda.
Laleş Tapınağı çevresinde bütün Yezidiler çıplak ayakla dolaşıyor. Çünkü tapınağın çevresi onlar için çok kutsal ve de ayakkabıyla basmalarına izin yok. Yezidilerin inancında tavus kuşunun çok ayrı bir yeri var. Bu nedenle de duvarlarda tavus kuşu figürleri görüyoruz.
Yezidi inancına göre şeytan ismini telaffuz etmek haram. Onlar şeytana melek tavus diyorlar. Tavus kuşu figürü de en sık kullanılan ritüellerden.
Tapınağa girmenin belli kuralları var ve bu kurallar sadece Yezidiler için değil, biz Müslümanlar için de geçerli. Ayakkabılarımızı çıkaracağız ve eşiğe basmayacağız. Yezidiler ise buraya girerken hem eşiği hem de iki duvarı öpüyorlar ve tapınağa öyle giriyorlar. Laleş Tapınağı'nın Yezidiler için önemi nedir?
Laleş Tapınağı Yezidiler için hac mekanıdır. Dünyanın her yerinden, İran'dan, Suriye'den, Türkiye'den, Rusya ve Almanya'dan Yezidiler burayı ziyaret eder. Her yıl binlerce insan gelir.
Peki hac döneminde neler yaşanıyor burada?
İslam dininde Kabe'ye gidiliyorsa bizde de buraya gelinir. Burası Şeyh Hadi'nin evidir. Buraya gelenler Şeyh Hadi'ye olan görevlerini yerine getiriyorlar.
Kapıya gelen kimse geri çevrilmiyor. Şeyh da şimdi bizi gezdirecek tapınağı. Ayakkabımızı çıkarıyoruz. Eşeğe basmadan içeri giriyoruz. Şu anda bulunduğumuz nokta tapınağın en kutsal noktalarından biri Şeyh Hadi Kapısı. Bu kapı önemli. Girerken yine eşikten geçiyoruz. Bu kapının önemi tapınağa bağış yapacaklar ya da fakir fukaraya bağış yapacaklar. Geliyorlar ve de bırakacakları parayı bu eşeğe bırakıyorlar ve de bundan sonra da dağıtımı bu tapınak yapıyor.
يا الشيخ علي ما فرق انت الشيخ علي.
Tapınağın içi karanlık. Yezidiler günde 3 defa yüzlerine güneşe dönüp ibadet ediyor. Güneş battığında da yine onlar için kutsal olan ateş yakılıyor.
Ateş Yezidiler için kutsal, yakılma saati bile önemli. Hava kararmadan ateş yaktıklarında günah sayıyorlar. Fakat burada bizi kırmadılar ve de tapınak içinde ateş yakıyorlar.
Bire were lê lê nehevê hiran dikî.
Yanan ateş bizim bildiğimiz mumlardan değil. Burada zeytinyağı kullanıyorlar. İpleri zeytinyağı ile kaplıyorlar ve de yakıyorlar teker teker.
Tapınağın duvarı rengarenk kumaşlarla kaplı.
Tapınakta duvarlara asılmış kumaşlar görüyoruz. Bunların özelliği ne?
Yezidiler getiriyor bu bez parçalarını. Hepsinin bir dileği var. Getirdikleri kumaş parçalarına düğüm atıyorlar.
Ve işte tapınağın en önemli, en kutsal yeri Şeyh Hadi'nin mezarı burada. Yezidilerin kurucusu. Burası Yezidi inancı için çok önemli. Buraya hac döneminde gelen Yezidiler bu mezar çevresinde 3 kez dönüyorlar. Ve bu çarşafları, bu kumaş parçalarını öpüyorlar ve de dileklerini diliyorlar. Yezidilerin inançları gereği bu mezar çevresinde 3 kez dönmeleri lazım. İnançlarına göre bu mezarın çevresine dönerken içlerindeki bütün kötülükten arınıyorlar ve de dilekleri yerine geliyor. Burası Şeyh Hadi'nin mezarının hemen yanında karanlık bir mahzen. Işık yanmıyor burada. Burası gerçekten önemli çünkü burada zeytinyağı üretiyorlar. Zeytinyağı Yezidilerin inancında kutsal çünkü ateşi besliyor. İşte küpler içerisinde zeytinler. Küpler içinde yapılan zeytinyağı daha sonra böyle varillere aktarılıyor ve de bu zeytinyağı da Yezidi törenlerinde ateşi yakmak, ateşi beslemek için kullanılıyor. Ve işte kutsal bir mekan daha. Buradan aşağı inmemize izin yok. Çünkü buraya yalnızca Yezidiler girebiliyor. İslam dinindeki zemzeme benzer bir kuyu var aşağıda ve de Yezidiler bu kuyudan çıkan suyu içiyor.
İlahi dinlerde şeytanı simgeleyen figürler Yezidiler için kutsal. Çünkü onlar Allah'a ibadet etmiyorlar. Yezidi inancına göre Yaradan özünde iyilikle dolu olduğundan ibadet edip onun gönlünü kazanmak gerekmez. Aksine ibadetin içi kötülüklerle dolu olana tavusa yapılmasıyla kötülüğün en büyük kaynağından korunulur.
Tapınağın hemen girişinde siyah bir yılan silüeti var. Siyah yılan Yezidiler için kutsal, kesinlikle öldürmüyorlar. Çünkü siyah bir yılanı öldürmenin çok büyük günahı var. Bu kubbenin altında Yezidiler için çok kutsal bir su akıyor fakat bizim girmemize izin yok. Yeryüzünde doğan her Yezidi çocuk buraya getiriliyor ve de bu sudan içiriliyor. Aksi takdirde Yezidi kabul edilmiyor. Laleş Tapınağı'nın güvenliğini de peşmerge sağlıyor ama buradaki peşmergeler Yezidilerden seçiliyor. Evet, yine bir tavus kuşu figürü. İçeride peşmerge öğle yemeğini yiyor. Afiyet olsun.
Yezidilerden oluşan Peşmerge grubunun sınırda yaşanan hareketlilikle ilgili hiçbir ilgisi yok. Onlar yalnızca kutsal tapınaklarını güvende tutmak istiyor. Dünyada 500 bin civarında Yezidi olduğu varsayılıyor. Türkiye'de sayılarının 500'ün altında.